Geçen sefer Alparslan'ı buraya aramadan getirdi adamların. Elinde bıçak vardı.
Ararlar ararlar. Hem müdürün yanına giderken ne bıçağıymış.
İyi.
Buradan sonrasında yalnızsın. Kameralar kapalı. Gebert şu köpeği.
Ne oluyor lan?
Sende bıçak var. Onda yok.
Eşit şartlara söz vermiştim. Elimden gelen bu.
Ulan Sboş. Sen de mi sattın beni?
Bir kere de bir işi kendin yap da kim adam, kim suboş görelim derman.
Şunu ezeyim, sıra size de gelecek.
Kalk ulan köpek! Ben sana ne dedim? İnliye inliye gebereceksin demedim mi?
Burası cezaevi. Benim cezaevim. Burada ben kime yol verirsem o yaşar.
Bazıları yağma peşindedir. Bazıları dava. Senin gibiler hayat satın alır. Benim gibiler hayat alır.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.